Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mete. Bugün de Hill Climbing Racing 2 oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu hep oynuyorum. Yani birkaç yıldan beri. O yüzden hesabımda arabalar birikti arkadaşlar. Biraz var. Çok olmasa da. Hedefim de bu arabayı açmak. Süper araba. Şimdi şu görev tamamlanmış görev. Tamam. İyi arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bu videoya abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben abone olmazsanız da canınız sağ olsun valla. Şimdi şuraya ulaşmam lazım. Şimdi süper dizel oynayayım arkadaşlar. Bismillah. Aha tamam. Hızlı gidişi, yani hızlı başlangıcı açabildik arkadaşlar. İyi. İyi gidiyoruz. Aha birinci olduk arkadaşlar. Yani birinci sıradayız. Tamam. Ve işte kazandık. Birinci tur. Birinci olduk. 3 tur var. Evet. Zaten arkadaşlar ben 3 turda da hızlı başlangıcı açabilirsem yani genelde bir ya da ikinci oluyorum. Ve Allah tüh. Dördüncü olduk. Ama tamam, sorun yok. Daha bir hakkımız daha var. Tamam, iyi. Kusursuz başlangıç. Kazanacağız inşallah. Zaten arkadaşlar yarışmanın sonunda ilk üçe girersek zaten ilerliyoruz. İşte birinciyiz. Ve yeni arenayı açtık arkadaşlar. Ve elmas 3 olduk. İyi. Şimdi bir de bunu oynayalım. Hatta tekrar bunu oynayalım. Sonra bunun motor, diğer arabanın motorunu yükselteceğiz. Bismillah. Ha, iyi. Hızlı başlayabildik. İyi gidiyoruz. Ve evet. Arkadaşlar Hill Climb Racing'de yani zaten dengenizi kaybetmezseniz arabanın dengesini tam her türlü tamamlarsınız. Neyse.
Hadi bakalım. <clears throat> Ve gidiyoruz. Tüh. Orada bir şey oldu. Başladım biraz. Aa. Heh, tamam, buradan geçiş varmış. Ya şaşırdım. Ve hadi. Heh. İyi ilerliyoruz. Ve <clears throat> diyoruz. Neyse, ikinci olduk. O da iyi. Hadi bakalım. Ha, tam kusursuz başlangıç yapabildik. Adamlar biraz iyi açıkçası. Eyvah. Geride kaldık. Hadi. Tüh ya, galiba kaybettik. Ya da kaybetmedik. Aha. Yetiştik arkadaşlar. İyi. Şu Black Fat. Şu Black Fat geçebilirsek ilk üçe girme şansımız var. Eyvah. Koyarlar. Yavaşlatıyor arkadaşlar. Aha. Şuna geçsek olur. Tüh. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Ya, reklam çıktı. Ha, tamam arkadaşlar. Yok valla. Sorun yok arkadaşlar. Şimdi bir de sahil arabasıyla oynayalım. Haydi bakalım. Oo, kusursuz başlangıç. Oo, iyi. Arkadaşlar, sahil arabası iyi bir araba. Yani alın. <clears throat> Öneririm. Yani hem hızlı gidiyor böyle, hem de avantajlı. Oo. Hadi bakalım. Neyse, kusursuz başlangıcı yapamadık. Bir şey olmaz. Oo, tamam. Ve evet. Arkadaşlar bu oyunlarda, yani bu tarz oyunlarda araba sürerken dengenizi sağlayın. Her türlü geçersiniz zaten. Yani dengenize dikkat edin. Eğer bir kere dengeyi kaybettiniz mi işten geçiyor. Yani haberiniz olsun. Hadi.
Hadi. Hop. Neyse, üçüncü olduk. O da bir şey. Zaten birinci olduk arkadaşlar. Tamam. Şimdi aha. Şimdi arkadaşlar bu kutudan inşallah iyi bir şey çıkar. Açıyoruz. Bismillah. Oo, iyi. Parça çıktı iki tane. Güzel arkadaşlar. İyi, sorun yok. Bakalım parçalara. Ay. Yok yok yok. Bir dakika. Heh, ok. Şimdi parçalara bakalım. Oo, tamam. Bayağı parça var. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu böyle dursun. Buna bir yani bir de buna bakalım. Zaten sahil arabasında da bunlar iyi. Hı, tamam. Şimdi sahil arabasıyla devam edelim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve yani kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani yapmazsanız canınız sağ olsun. Evet. Allah, az daha diyecektim. Hadi. Hop. Hı, tamam. İyi. Son yok. O tek teker. O tek teker. Tamam. Hı, tamam. Hop. Evet. Şu an kazanıyoruz. Hı. Ve evet. Arkadaşlar arabalarda motor önemli. Aracın maksimum hızını yükseltiyor zaten. Yani çoğu zaman motor yükseltin. Hop. Evet. O çok iyiyiz. Uçtuk resmen. Hadi hadi hadi.
Makarna yapayım en iyisi.
Evet arkadaşlar.
Kaan bu makarnayı sevmez.
Bir dakika, bir dakika.
Kaan da Meteciğim.
Evet, geçtik. Nasıl oynadım? Sence iyi oynadım. Yani bence iyi oynadım arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Bay bay.